Lex'in mücadelesinde yapay zeka kullanacağım. Bakalım dedikleri kadar zeki mi? Yapay zekadan daha zeki olduğunu düşünenler bu videoya bir like atsın da sayımızı görelim. Arkadaşlar hazırsanız şu anda ChatGPT'ye sorumuzu yöneltiyorum. Lex mücadelesinde mücadelesinde kullanılabilecek beş beşi de şöyle yapalım. beş Brawl Stars karakteri yaz. Doğru yazdık mı? Lex mücadelesinde kullanılabilecek beş Brawl Stars karakteri yaz. Gönderiyorum abi. Bakalım Lex'in mücadelesinde bize neler diyecek. Brawl Stars hakkında biraz bilgi veriyor. Özellikle Lex mücadelesinde kullanılabilecek beş Brawl Stars karakteri. bir. El Primo yakın dövüşte oldukça etkilidir diyor. Öyle mi? Oha, Bibi geldi. Orta menzilli bir karakter olan Bibi saldırılan düşmanların üzerine sıçrayarak gerçekleştirir. Allah Allah. Crow dedi, güzel. Crow'a akarız abi. Niye beş tane dediysem de bu arada arkadaşlar beş tane farklı mod var. Onun için beş tane seçtim. Crow'u çok severim. Zehirli saldırıları toksik olması sebebiyle. Sandy demiş. Alan kontrolü sağlama yeteneğine sahiptir demiş. Penny demiş. Allah'ım nereden bildin lan ChatGPT? Dünyanın en iyi Penny'siyim hocam. Güzel. Beğendiğim bir iki üç tane karakterim var. Penny, Crow. Bunları severim. Bibi'den de hoşlanırım. Şu an arkadaşlar sırasıyla El Primo, Bibi, Crow, Sandy ve Penny ile birlikte mücadeleye başlayacağız. Bakalım gerçekten ChatGPT dediği kadar O P mi bu karakterler bu mücadelede? Arkadaşlar yapay zekaya göre ilk karakterimiz El Primo'ydu. Şu anda dış etkenler olduğu için de bu mücadele oldukça heyecanlı olacaktır. Bizim için keyifli olacaktır. Sanırım burada Meteor var. Aynen öyle hocam. El Primo'yu çok severim. Bu harita içinde oldukça uygun bir karakter. Hatırlayanlar vardır. Zamanında Emirhan ve ee, Adonis'le birlikte biz burada taktik yapıyorduk. Ortadan topu gönderiyordu. El Primo ile atlayıp onu direkt gole gönderiyorduk. Ya bayağı doğru karakter diye söyleyebilirim şu anda. Zaten çok bot geldiği için ilk maçı rahatça halletmiş olduk. Arkadaşlar pit stop için gerçekten çok uygun bir karakter olan Bibi'yi önermiş bana. Sanırım ChatGPT gerçekten işe yarıyor. Yani bu kadar doğru karakterleri önermesi beni bir tık şüphelendirdi oğlum. Nasıl bu kadar doğru olabilir lan? Ben burada Power League'de oynarken genelde zaten Bibi seçiyorum. En yüksek D P S karakterlerden biri olduğu için Nita ve Bibi buranın en popüleri olabilir gerçekten. Ve şu an için iki iki gidiyorsun. ChatGPT, yapay zeka. Yapıyorsun bu spor aslanım benim. Şöyle arkadaşlar direkt zaten çat çat çat. Kardeşim vur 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 vur. Kordi Kordi Kordi. Kordi'ye bir tane şamarı vurdum hocam. Allah seni var ya top etmesin.
Aa, imdat imdat. Tamam, güzel güzel güzel. Gayet rahat bir şekilde winimizi almayı başardık. Ve bunu da bitirdik. Gayet kolaydı. Bibi buranın çok O P bir karakteri. ikideki üçe bakalım ne seçmiş. Ödülümüz yirmi beş tane mücevher. Güzel. Üçüncü haritamız ve yine en doğru karakterlerden birisi. Zaten buraya ya B alacaksın ya da Crow. Böyle midde Squeak Mukik de gidiyor. Oha, yanan top varmış. Allah'ım oğlum ChatGPT gerçekten normal değil bu arada. Çok doğru karakterler öneriyor ya. Bu kadar birazcık fazla geldi gerçekten bana. İlla bir yerde patlar diye düşünmüştüm ben. Onu da aldık abi. Atın onu direkt. Yanan top. Mücadeleyi buradan da kolayca kolayca konuşamıyorum. Tamamlayacağız hocam. Koy ona slow'u. Oy. Oğlum. Harbi çok kolay ya. Crow'u da tamamladık. üçte üç yapıyor ChatGPT. Tebrik ediyorum. Ödülümüz neyi bu arada? Ödülü de alalım hemen hızlı bir şekilde. iki yüz elli. Tamam, güzeldir. Devam. Arkadaşlar. Ulan yine pit stop ve bu sefer maalesef ki Zortingen bir karakter olan Sandy'yi bize önermiş. Sevgili ChatGPT, sanırım bu sefer sıçtık ama ben bunun her türlü ananı satayım. Ne oluyor lan? Allah'ım yan yattık lan. Oy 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 oy. Aa, imdat. Oğlum ters döndü harita. Oğlum bura çok sakat. Bura çok sakat. Bak bu sefer de buraya döndük. Allah'ım sana geliyorum. Dur, başım dönüyor. Vur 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 vur. Hasar yapın lan. Şey ultisini açmadı bir türlü. Nita ayısını açarsa. Açtı da ayısını da pazara gönderdi. Dynamike bitirecek gibi gayet kolay oldu. Zaten mücadelenin kendisi kolay da yani sen de burada maalesef başarısız. Yani ChatGPT şu anda dörtte üç yaptı diyebiliriz hocam. Son karaktere geçelim. Arkadaşlar son karakterimiz olarak Penny geliyor ve yine Sinsi Tarla'da oynayacağız. Bundan sonra dört beş maç Sinsi Tarla'da geçecek. Penny mid'de gayet gidebilecek bir karakter. Zaten taretiyle maretiyle her türlü iş yapar. Ama ben sanırım yıldız gücünü yanlış seçtim. Şu an bin damage kullanmıyorum. O bir tık sıkıntı çıkarabilir. E gol yedik. Sağ tarafı sağ tarafı tutan yoktu. Tuttum gibi ama bilmiyorum. Son anda ultimi harcadım ve tutmayı da başardık. Gayet güzel oldu bu. Hocam Penny deyince akla gelir Süleyman. Hadi bakayım. Devam. Al topu götür. <laughs> Çok iyi lan. Robot çıktı. Mücadele gayet eğlenceli olmuş. Beğendim bunu. Supercell. Oradan güzel bir sekiş. Oy.
Oy oy, onu da zortlattık. Kırmızı kartımızı gösterdik. Ve hızlı bir şekilde golümüzü de attık. Penny arkadaşlar uygun karakter. Yani ben buradan e, ChatGPT'ye puanım beş üzerinden dört, dörtte dört. dört tane karakteri bildi, bir tanesine zortladık diyebiliriz. Devam edelim ama tabii ki. Arkadaşlar hızlı hızlı bütün maçları koymak istiyorum. Yani aylardır yıllardır kanalımızda bir e, mücadele videosu yayınlamıyordum. Sıkıcı oluyor diye. Ama bu sefer böyle bir etkinlik yapmak istedim. Bunu da videoya koyduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane like atın. Hatta videoyu buraya kadar izleyenler de yorumlara Lex yazsın anasını satayım. Lex yazan herkese kalp atacağım. Hadi lan. Challenge. Oradan güzel bir gol geliyor. Oradan güzel bir itiş. Ve oradan da bir gol geliyor. Gayet kolay oldu. Bütün et, dış etkenlerin etkin olduğu maçlar yapıyoruz şu anda. Gayet eğlenceli oluyor. Maçlar arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir on beş yirmi saniye her bir gol sürüyor. Gayet kolay gidiyor yani şu anda. Oha ne ara ulti açtı o adam. Attık mı o golü? Bu arada net atarız ya. Pozisyon var. Güzel. Tareti de koyacağım ortaya direkt. Şu an canlı yayında çekiyorum videoyu. Arkadaşlar chat'e <laughs> Lex yazıyor. Tamam, onlar chat'e yazsın, siz de yorumlara yazın bu arada. Yorumlarda görmek istiyorum onu. Hocam o golü hızlıca bir atın hocam. Ulti gol. Nice oğlum. Son iki tane maçımız kaldı. Hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyorum. Ben de ödül ne bilmiyorum, son ödül. Atarsın onu Sirius çok rahat bir şekilde. Gönder onu. Nice oğlum. Oğlum o kadar bekledim, şunu alamadım ya. Şaka mı bu? Tamam çok iyiyiz. Ver bana. Oğlum. Oğlum adamı çıldırtmayın la. O da ultisini kaçırdı. <laughs> Gol mü? Gayet rahat. Gayet profesyonel bir gol daha geldi. Son maça doğru giriş yapıyoruz. Arkadaşlar son maç karşıya e, botlar geldi. Zaten birinin adı da Noob'muş yani. Yapıştırıp geçeceğiz çok rahat bir şekilde. Dediğim gibi mücadele zaten olayı zor olması değil. Tamamen random böyle dış etkenlerin olması. Artı bizim bir de kafamızdan bir ChatGPT olaya sokmamız gayet eğlenceli bir hale getirdiğini düşünüyorum. Allah'ım selamünaleyküm Sirius, onu atarsın çok rahatça. yirmi üç saniyede bu gol de geliyor. Ve bu çıkış, bu çıkış kardeşim bütün like atanların alayına gelsin kardeşim. Lex'in ödülünü aldık. O neydi lan öyle, bir tane pin geldi. Crow'un o anlık çok hızlı geçtim, göremedik ama. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ve bay bay efendim.